Selamlar, ben Ant. T R Diamond Elo'dayız şu anda. Size Jungle Qiyana nasıl oynanması gerekiyor? Qiyana rehberi olmayacak. Qiyana'nın skill'lerinden vesaire bahsetmeyeceğim. Özellikle Jungle'a yönelik olarak bahsedeceğim. Tanımayanlar için çok hızlı. Challenger'ım T R'de. West'te şu anda beş yüz L P'de Jungle oynuyorum. Qiyana oynuyorum. Şu an güncel Qiyana rank ikiyim West'te. Daha önceden on milyon milyar kere rank bir oldum. Bunları da böyle bir perspektiften size anlatıyor olacağım bilmeyenler için. Güncel nerf sonrası alınması gereken itemları, yapılabilecek build'leri vesaire vesaire anlatmaya çalışacağım maç içerisinde ya da bazı şeyleri, detayları nasıl yaptığımızı anlatmaya çalışacağım. Öncelikle iki tane ürün sayfamız var. Biri şu an sağdaki gördüğünüz gibi, bir de solda gördüğünüz gibi. İkisinin farklı maçlara farklı farklı şekilde alınabilir durumları var. Önce bu maça bakayım. Bu maç karşıda çok fazla canı olan hero'lar yok. Belki Vlad var ama yine o kadar önemli değil. Bota pathleyeceğim. O yüzden Blue başlıyorum. Jungle nasıl dönülürle ilgili açıklamaya bir tane video koyuyorum. O videoda en hızlı, en optimal jungle nasıl dönülür bunu anlatıyor. Oradan bakabilirsiniz jungle nasıl dönülür'e. Tek tek onları anlatmak istemiyorum. Önceden Youmuu kasıyorduk. Youmuu üstüne fırsat yapıyorduk. Şu anda öyle yapmıyoruz. Şu anda hem nerf yediği için karakterimiz olabilecek en ucuz itemları almaya çalışıyoruz. Aslında amacımız birazcık bu. İlk item Hydra, ikinci itemda Axiom alıyoruz. Neden böyle yapıyoruz? Çünkü ikisi de deli gibi ucuz ve şu anda en az golda en fazla değeri veren itemlar olduğu için üçüncü itemdan sonrasında maça göre değişiyor. Genelde Edge of Night tercih ediyorlar ama ben damage'ı kıstığı için Edge of Night tercih etmiyorum. üç level'da iki tane Q veriyoruz ve duvardan atlıyoruz. Bunları zaten aşağıya koyduğum açıklamadaki Qiyana Jungle nasıl dönülür videosundan izleyebilirsiniz. Şimdi Scuttle'a bir bakalım. Enemy Jungle'ın nerede olduğunu bilmiyoruz. Topta. Şu an gördük topta olduğunu. O yüzden bot Scuttle yüzde yüz bizim. Smite atmayacağım. Buradan bir mid'e bakabilirim. Genişten alıyorum. Dümdüz adamın üstüne koşmuyorum. Buna lütfen dikkat edin. O kill'i ben alayım. Hiç önemli değil bu arada adamın pingi. Çok takmayın. Bu lane'i bırakacağız. Adam top'a gank attı. Büyük ihtimal bu Scuttle'ı almıştır. Hemen şöyle bakacağım. Aynen. Buraya bir ward atacağım. Ondan sonra base atacağım. Base atıp bot side'ına gidecek. Başka şansı olmadığı için. Çünkü kampları bottan almaya başlamış. Bir base atalım. Item olarak dediğim gibi Profane alıyoruz. Yapabiliyorsanız önce kazma almaya çalışın. Ben bu şekilde daha rahat ediyorum. Ee, bir de erken oyunda hızlıdan gidip lensi değiştirmeyin. Çünkü erken oyundaki dakikalarda normal ward aslında birazcık lazım olabiliyor. Şimdi build'lerden bahsedeyim azıcık. Bu build'de, yani First Strike'da karşıya tek atabileceğiniz e, durumların olduğunu düşündüğünüz maçlarda First Strike alıyorsunuz. Oyun başında solda gösterdiğim Conqueror ürünü ise daha çok karşı takımda çok fazla cana sahip ve uzun fight atmanızı gerektiren hero'lar olacaksa yapıyorsunuz. O rünün nasıl bir boyutta oynanması gerektiğini de zaten ben anlattım daha önceki videolarımda. Eclipse Karabaltı yapıyorsunuz onda da. Bakın Diana'yı görüyoruz. Drake başlamış. Çok saçma bir hareket bu arada. Drake başlamışsa eğer. Vlad W kullanırsa buraya gidebilirim. Burada şu an kuşlarını gördüğüm için bunu alıyorum. Erken oyunda Drake almak bence o kadar iyi değil. Vlad'ın nesi var nesi yok bilmiyorum. W'su var mı yok mu bilmiyorum. O yüzden bekledim. Dive atmak için acele etmiyorum. Yani Diana'nın Drake alması ona çok vakit kaybettiriyor. Early'de gidip onları contestlemek bence çok iyi değil. Hele hele bu kadar vakit kaybetmişken. Bir de üstüne öldü yani neredeyse. Burada zaten top'a dive atacağım. Bak Jax mesela acele etti. Bence bunu yapmasına gerek yoktu. Ben almasam da kill'i ölecekti burada zaten. Burada bir tane plate çıkartabilirsem. Wave'e vurmayacağım. Hemen base atıyorum. Bize doğru pushlasın diye. Olabildiğince kendime gold çıkarmaya çalışıyorum. Ama bunu yaparken takım arkadaşlarımın da içinden geçmemeye çalışıyorum. Ona da dikkat edin yani. Bota gitmek istiyorum. Bir bota dive atabiliriz ama grab da var. Bu üstümdeki elixir olduğu zaman burun sayfasını girdiğimde ultim varken bize ekstradan A D de verdiği için fazla fazla ekstra ekstra güçlü oluyoruz early'de. O yüzden bu elixir varken savaşmak istiyorum. Enemy Blue var. Mid'e gidebilirim. Okey, adam şeyi de harcadı. Yani şu an Diamond Elo'dayız bu arada. Okey, pardon, onu görmedim. Tuttu mu? Ulti harcamaya gerek yok. Ulti harcamayı çok sevmiyorum. Mesela buraya harcayacağım şu an ultiyi. Hmm. Tabii bu adamın beni tutuşu birazcık şaibeli. Normalde böyle bir şey olmaması gerekiyordu. Okey, Blue'yu aldık Diana gelemeden. Şimdi kaçacağız. Aphelios'un ölmesi gerekiyordu bu arada. Aslında iyi düşündüm de. Aphelios ölmedi. Mid'deki wave'i alabilirdim. Ama jungle kampımı resetleyip base atmak istiyorum şu anda. Dediğim gibi şu an T R Diamond'dayız. Özellikle böyle çok e, kesemeyeceğiniz yerlere girmemeye çalışın. Kesebileceğinizden eminseniz girmeye çalışın bazı yerlere. Çünkü oynadığınız şampiyon özellikle Asas build'de oynuyorsanız bir tık kırılgan olabiliyor. Yani hasarınızın yeteceğinden emin olduğu zaman oyunu oynayın diyeyim size. Onun dışında teamfight'ları oynamaya çalışın. Şu an mid'e gank okey. Vlad'ın burada ward'u mu var bilmiyorum.
Mid'im öldüğü için burayı pushlayacağım. Enemy kuşlar var. Yok mu? Red'e bir bakacağım. Bir buraya bir kol açan edelim derken adam almış. Red'i de almış. Buna girecek büyük ihtimalle. Buna girdiği zaman ben burada olacağım. Burada bekliyorum ki girdiğini göreyim. Skill'lerini harcasın buraya. Jax olduğu için böyle bir şey yaptım. Ignite yemesem daha iyi olabilirdi. Tahmin ettiğimden çok daha tank çıktı çocuk. O yüzden yapacak bir şey yok. Bu build'in biraz da şeyi bu. Ee, kötü yanı bu. Orada ben ulti attığımda direkt ölmesi gerekiyordu. Direkt ölmediği için biraz daha bana hasar atabildi. Öldükten sonra bir daha gidip grub'lara gitmiş. Ben direkt başlayacağım o zaman. Direkt başlamak istiyorum ama bot lane'im bir şeyler yapıyor. O zaman bota koşuyorum. Burayı da pushlayacağım. Eğer Ignite yememiş olsam bu arada az önceki pozisyonda topta kaçardım. Flash'ım da yoktu. Flash'ım olsa yine kaçardım. Hmm, şu an kötü oldu mesela. Smite'ımı bekliyorum. Ulti ile attım. Eğer Diana gelseydi Diana da ultimi yiyecekti. Buradan gitme. Çok da gitmek istemiyorum o tarafa. Şu an burada fight olacak gibi duruyor ama vazgeçtiler. Okey. Mid'e bakabilirim. Topa gideceğim. O yüzden mid'den geçerken mid'e de uğrayabilirim. Vlad savaşırsa ben de buradayım. Kötü oynadım bu arada. Önce W Q yapmam lazımdı. Bastım ama gitmedi. Lütfen midim ölmez mi ya? Öldü bu arada. Yanlış yere gidiyor. Yapacak bir şey yok. Kulenin altına doğru kaçsa belki bir şey yapabilirdim onun için ama. Top'un ultisi var mı yok mu bilmiyorum. Benim item'ım bittiği için hemen base atıyorum. Item alıp geleceğim. Yani arada iki level fark var. Zaten anlatmaya gerek yok. Bazı şeyler gözüküyordur. Artık şu ward'u değişebilirim. Şimdi çok önemli iki tane şey var. Üçüncü item ne alacağınız? Birincisi. İkincisi de e, karşı jungle'ın nerede olduğunu bilip ona göre oynamak. Şimdi üçüncü item önce konuşalım. Üçüncü item'dan ne almam gerekiyor? Mav alabilirim. Mav'ın altını alabilirim. Altındaki eşyayı alabilirim. Bizim mesela bot lane'im birazcık intliyor.
Yavaş oynuyorum. Yavaş oynadığım için burası iyi oldu. Hemen buraya devam edelim. Öldüm ya. W'sünün başta W'su vardır diye düşündüm. Sonuna kadar atmadı. Unlucky oldu. Vision gittiği için de yetmedi. Belki taş alsam keserdim. Vlad birazcık güçlü. Ona dikkat etmedik hiç. Benim hatam burası. My bad. Arada hata yapabiliriz. Vlad W kullanır mı ya? Fark ettiniz mi bilmiyorum. Buradan mid'e bir yürüyeceğiz bu arada. Ulti atabilirim çıkışına. Ama gerek olmadığını düşünüyorum. Ben biraz ultiyi saklamayı seviyorum. Normalde böyle yapmamak lazım. Ve jungle kamplarına da öncelik vermek lazım. Normalde sizin takımınızın böyle koşup koşup ölmemesi de lazım. Şu an bota koşacağım. Thresh'e vakit harcamamak için ulti attım. Normalde burada ulti atmayabilirdim. Hiç gerek yoktu bu arada ultiye. Diana mid'de koşuyorum. Zannetmiyorum hayatta kalabileceğini bizim çocuğun. Ama Diana'ya ulti harcatırsa güzel derken ultisini harcattı. O bile yeterli yani. Okey, Diana top'a çıkıyor. Gördük. Zaten Tiamat'ın önemlerinden biri de, yani önemli olduğu konulardan biri de e, çok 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 üst düzey jungle hızı kazandırması. Şu an zaten on yedi dakikada yüz yetmiş C S yapmışım. Yani daha jungle hızına dair söylemem gereken bir şey olduğunu düşünmüyorum. Biraz mid top'ı kaybediyoruz gibi, topta eksik oldukları için öyle oldu. Ama burada şu an gideceğim ve bu, bunları keseceğim. Buraya kafa atarlarsa büyük ihtimalle. Tabii önceliğim Aphelios'tu. Kill'imi almasa daha iyi olabilirdi. Şaka yapıyorum. Yani Milio buraya bir tane ward atabilir. Ama atmıyor. W Q'yu koyduk, hemen base atıyoruz. Topa gitmemiz lazım çünkü. Bir de çok gold'umuz var. Yani Edge of Night'ı ben çok sevmiyorum. Normalde gerekli olan maçlarda alın bu eşyayı ama ben sevmiyorum. Çünkü bana aşırı aşırı damage kısıyormuş gibi geliyor. Cooldown vermiyor, damage kısıyor vesaire. Maw alacağım onun yerine. Dediğim gibi hem jungle hem midlerinde A P var. Ondan dolayı zaten çok da Fazla bir şansımız yok. Büyük kurdumu çalıyordum güzel kardeşim benim. Kendi bot side'ıma gidebilirim ama güçlü olduğum için karşı top side'e gitmek istiyordum. Üstümde vision bitene kadar yürüyormuş gibi yapıyorum. Sonra da buraya dönüyorum. Okey, kuşu yok, taşı yok. Top'a gidiyorum. Niye flash attı? Şeyi mi yok? Ultisi yok muydu? Allah Allah. Ölmeyin bakayım. Gelsinler, bekliyorum. Bunlara da değeceğini bildiğim için bu arada attım. O önemli. Bunun çıkışına keseriz. Ya bunları da şaka falan gibi düşünmeyin bu arada. Qiyana oynarken bunu düşünmeniz gerekiyor. Gidip de Diana'yı keseceğim. Ben bu duvara Thresh ulti atarken bur- buradaki adamları da değeceğini düşündüm zaten. Q W Q'yu da attık. Güzel. Botu pushlasın. Vision alalım. Sorularınız olursa bu arada Qiyana Jungle ile ilgili sorabilirsiniz. Yorumlarda ya da Discord'a gelip de sorabilirsiniz. Bu maçı biraz uzun ve anlatıcı, anlatıcı tutmaya çalıştım. Özellikle öyle yapmaya çalışıyorum. Ve dediğim gibi düşük bir elo'da değiliz. T R Diamond Elo'dayız şu anda. Soracağınız sorular varsa sorabilirsiniz. Buradan last item'da ne gidiyoruz? Biraz da fantezi mi yapsak? Yoksa disiplinli mi oynasak? Okey, Edge of Night'a gidelim ya last item. Bakın yirmi dakikada iki yüz C S atıyoruz. Yani C S önemli. Diana'dan daha hızlı C S atıyoruz. Ki Diana yani C S atmasıyla meşhur bir karakter. Öyle düşünün. Drake'de, Nash'te yapmanız gereken şey adamların, bakın şu an iyi değil mesela. Burası midin ortası. Ve flash atarsam, engage atarsam maksimum bir kişiye değecek. Bu iyi değil. Olabildiğince nehirde ve olabildiğince fazla kişi yapmanız lazım bu engage'i. Ve başka bir yere gidiyormuş gibi. Bakın şu an bu tarafa gidiyormuş gibi çalı atıyorum ve ondan sonra yapıyorum gibi düşünün. Hatta yani birinin topu tutması lazım şu anda. Yanlış yapılıyor. Okey, adamlar bıraktılar. Biz burayı zaten beşe dörtte kazanırız. Normalde. Yani toptan şu an bir yarık açılacak. O hiç hoş değil. Vision yok. Ya da beni görüp görmedikleri infosu da yok. Buraya bir hook gelebilir. Aynen.
Sırf ultinin damage'ını yememek için içinden çıktım bu arada. Auto E Q yapacağım. Auto E Q yapıyorum. Niye böyle yapıyorum? Çünkü canı yüzde ellinin üstünde olduğu için e, auto attığımda yüzde ellinin altına düşecek. E Q attığımda taş Q kritik vuracak. Bundan dolayı bu şekilde. Buna şu an tek combo atamam. W'su var zaten. Okey, burası çıkma yeri. Top side'ını alırız adamın. Ondan sonra top kuleyi alırız ya da aynısını bot için yapabiliriz. Karşı jungle'ın kamplarını almak da önemli tabii. Karşımdaki, bu arada fazladan Q attım. Normalde gerek yoktu. Diana'nın o kadar hızlı öleceğini düşünmedim. Karşımdaki şampiyonlardan dört tanesi bu build'e uygun. Bir tanesi bu build'e uygun değil. Diğer off tank build'e uygunsa yine bu build'i yapıyorum. Neden? Çünkü o bir kişi için tüm e, karşıya olan üstünlüğümü boşa atmak istemiyorum. Umarım dediğimi anlamışsınızdır. Anlatabilmişimdir yani. Sallıyorum. Karşımda bu maç Vlad var. Normalde Vlad'ı tekleyemezsiniz. W basar, Zhonya basar. Zaten çok canı vardır. Cana oranla vurmanız gerekir vesaire. Gidip Eclipse almamız gerekir. Ama bu maç Vlad haricindeki kişilere daha rahat tek atabileceğimi düşündüğüm için bu build'i yaptım. Anlatabildiğimi düşünüyorum <laughs> bu konuda. Bunun gibi siz de mesela sallıyorum. Karşıda bir tane tek atabileceğiniz karakter var ama dört tane işte böyle çok fazla uzun süre savaşmanız gereken karakter var. İşte Galio var diyelim, topta K'Sante var, jungle'da Hecarim, örnek veriyorum, sallıyorum şu anda. Böyle olduğu durumlarda gidip karşıda bir tane mesela sallıyorum Lux support varsa gidip ona göre tek atan build kasmayın ya da first strike almayın. Az önce ultisini attığını biliyorum bu adamın. Niye böyle e, <laughs> kafa attığını anlamadım. Az önce Lux'a burada ulti bastı. Bu arada bu scuttle çok önemli. Bu scuttle'lar çok önemli. Objektifin vision'ını tamamen e, sizin şeyinize çeviriyor. Lehinize çeviriyor. O yüzden bakın tüm vision'ları görüyoruz şu anda. Hydram olduğu için Nash'e vurdu. Buna başlamak kötü. Ya da belki alınabilirdi de. Gidip Diana'yı killlemek istiyorum şurada. Ward var mı? Yok. Okey, Zhonya bastı. Birçok kişiye değeceğini tahmin ederek yapıyoruz bu arada bunları. Lütfen şey yapmayın. Burada öleceğim bu arada. yüzde elli canın altına düşmesi işte bu yüzden çok önemli. yüzde elli canın altına düşmeyince Q'nuz vurmuyor ve bu adam ölmedi mi? Siz bu adamı kestiniz sandım ben de.
Yani wave'i tutabildiği için maç bitmedi. Normalde bitecekti. Ben Diana öldü sandım bu arada şurada. Neyse, ne çalalım. Ya oyun şu an gereksiz uzuyor. Normalde dediğim gibi Diana'nın orada ölmüş olması ve bizim bitirmiş olmamız lazımdı. Bu arada neden Lux ve bir altı Lux ve Support Milyon bizi bırakıp yürüyor, ondan da bir fikrim yok. Drake'e çok az var. Aslında direkt koşabilirim Drake'e de. Bot satayım. Onun yerine Youmuu alabilirim bence. Çünkü hız veriyor. Cooldown'dan biraz kısıyoruz ama yani çok da cooldown'a ihtiyacımız olduğunu düşünmüyorum artık. Yeterince düşük sürelerimiz. Sadece hareket hızı olarak biraz yavaşlayacağız gibi duruyor. Bakın adam tek yedi zaten. Gördük mü? Ulti bile basmadım. İki tane Q bile atmadım yani. Yani flash atsam zaten kesiyorum bu arkadaşı. Araya gitti. Aphelios'a bakmak istemiştim başta da. Adam biraz uzakta kaldı. Anla ki diyelim. Bu maçta otuz bir kill'le bitiyor. Umarım anlatabilmişimdir. Umarım aktarabilmişimdir bir şeyler. Sorularınız varsa tekrardan yazabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.